Değerli Gençlik ve Spor Bakanlığı emekçileri, sizleri Tez-Koop-İş Sendikası Genel Yönetim Kurulu adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı işyerlerinde yaşanan sürecin her aşamasında sizlere karşı şeffaf ve samimi olacağımıza dair söz verdik. Bu sebeple son gelişmeler hakkındaki duygu ve düşüncelerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bildiğiniz üzere sendikamız Tez-Koop-İş, Gençlik ve Spor Bakanlığı işyerlerinde yaklaşık kırk yıldır yetkili sendika olarak toplu sözleşme imzalamaktadır. Yapmış olduğumuz toplu iş sözleşmelerinde sizlerin de bildiği gibi ciddi kazanımlar elde etmiştir. Sendikamız tarafından en son iki bin on dokuz yılında imzalanan ve halen sizlerin de yararlandığı toplu iş sözleşmesi sürecinde anlaşma sağlanamayınca grev kararı almıştık. İşveren kurumun çalışma günleri, iş ve iş yeri değişikliğindeki tüm sınırların kaldırılması ve yeni kapsama girecek olanların yıllık izinlerin düşürülmesi gibi bazı hükümlerin geriye götürülmesini ısrarla talep etti. Son gece saat üçe kadar süren görüşmeler ve mücadeleler neticesinde kazanımlarımızı muhafaza etmeyi başardık. altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile kadroya geçirilen işçilerin yapılan sözleşmeden yararlanmaya başlayacağı bir Kasım tarihine birkaç ay kala kendine sendika diyen bir kuruluş bazı işveren temsilcileri eliyle mobbing, baskı ve yer yer tehditler ile sizleri kendi sendikalarına üye yapmaya çalıştılar. Tüm baskı ve tehditlere rağmen siz değerli Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışanları kararlı ve dik duruş sergileyerek yüzde seksene yakın bir olan ile Tez-Koop-İş Sendikası'na üye oldunuz. Malum yapı ise başarısız oldu. Fakat tüm veriler açıkken ve ortadayken malum sendikanın genel başkanı iki bin yirmi yılının Eylül ayında bir video ile yetki aldık naraları atarak bugüne benzer bir şekilde toplu sözleşme anket çalışmaları yapmıştı. Daha sonra üyeliklerin tüm verileri elinde olan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı malum sendikaya olumsuz yetki tespiti verdi. Bu ucube yapı daha sonraki günlerde otuz bir Ekim tarihini çok kullandı. otuz bir Ekim tarihi yetki tespiti sürecinde sadece altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname öncesi kadrolu işçiler ve İŞKUR üzerinden alınan gençlik liderlerinin hesaba katılsın demekti. otuz bir Ekim tarihini vurgulamak demek, taşerondan kadroya geçen ve bir Kasım'da toplu sözleşmeye dahil olacak temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi, antrenör, can kurtaran, destek hizmetleri çalışan arkadaşları yok saymak demektir. bir Kasım Pazar günü sadece altı ilin iş kolu değiştirilerek on nolu iş koluna alınmıştı.
iki Kasım Pazartesi günü sendikamız ve diğer malum sendika yetki tespiti başvurusunda bulundu. Çünkü bakanlık o tarihte on nolu iş kolunda çalışan sayısını mı yoksa iş kolları hala değişmeyen tüm çalışan sayısını mı baz alacak, bu konuda bir belirsizlik vardı. Diğer illerin de iş kollarının düzeltilerek on nolu iş koluna aktarıldığı altı Kasım'da da tekrar her iki sendika yetki tespiti için yeniden başvuruda bulundu. iki Kasım yetki başvurularında da sendikamıza da diğer malum sendikaya da bakanlık tarafından olumsuz yetki tespiti yazısı geldi. Malum sendika olumsuz yetki tespitini mahkemeye taşıyarak süreci sizlerin aleyhine uzattı. Sendikamız otuz bir Ekim'de de bir Kasım'da da iki Kasım'da da altı Kasım'da ve şu anda da üyelik sayılarında yüzde seksen oranının altına asla düşmemiştir. Şu anki durumda bile yaklaşık on beş bin Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışanın yaklaşık on iki bini sendikamıza üyedir. Sürecin hiçbir aşamasında malum sendikanın üye sayısı sendikamızın üye sayısının yanına bile yaklaşmamıştır. Mahkemeye konu olan iki Kasım tarihli olumsuz yetki tespiti kararının mahkemece iptali diğer sendikanın iki Kasım tarihinde bizden daha fazla üyesi vardır anlamını taşımamaktadır. Şimdi hepinizin bildiği gibi on Şubat iki bin yirmi tarihinde bir dava görüldü. Bu davaya başkanlık yapan ve bir önceki duruşma tarihinde Covid olan hakim on Şubat'ta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı vekillerinin açılan davanın reddini talep etmelerine rağmen iki buçuk dakika süren duruşmada hangi gerekçelerle ve neye dayanarak verildiği bilinmeyen bir karar verdi. Bu mahkemenin tarafı sanki sendikamızmış ve verilen kararla sendikamız davayı kaybetmiş ve ayrıca mahkeme malum sendikayı yetkili sendika ilan etmiş gibi bir algı yaratılmak istenmektedir. Hayır, sendikamız bu davanın tarafı değildir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın kendine verdiği olumsuz yetki tespitine karşı kendisine sendika diyen malum kurum dava açmıştır. Bu davada davacı malum sendika, davalı ise hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı hem de Gençlik ve Spor Bakanlığı'dır. Hukuk bilmeyen bu sendika sizlere şimdi bakın itiraz, itiraz hakları bile yok diyerek bizim üzerimizden algı yaratmaya çalışmaktadır. altı Kasım'da yapmış olduğumuz yetki başvurusunda tüm çalışanlar yetki sayısına dahil edildiğinde üye sayımız az önce de belirttiğimiz gibi ezici bir çoğunluk ile sendikamızda olmasına rağmen iki Kasım'daki mahkeme sürecinden dolayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bize mahkeme sonucunu bekle demiştir. Çünkü iki Kasım uyuşmazlığı çözüldükten sonra altı Kasım yetki tespiti başvuruları değerlendirilecekti.
Fakat sonraki süreçte mahkemenin ilk etapta verdiği bu kararın gerekçe, gerekçeli olarak yazılıp söz konusu davanın taraflara bildirilmesi beklenecektir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı iletilecek olan gerekçeli karar sonrasında kamu kurumlarına açılan davalar iç hukuk tüketilene ve en üst mahkeme sonucu karar verene kadar ilerleteceğinden davanın tarafı olan bakanlıklar davayı üst mahkeme olan istinafa taşıyacaklardır. Çünkü bildiğiniz üzere üyelik işlemleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın verilerinde saklanmaktadır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu verilere dayanarak malum sendikaya olumsuz yetki tespiti vermiştir. Bu verilere dayanarak davaya konu olan itiraza karşılık ek bilirkişi raporu talep etmiştir. Her iki bakanlığın ek bilirkişi rapor talebine rağmen dava hakiminin bu talebi reddetmesine bizler de anlam veremiyoruz. Hukuktan anlamayan, hukuki kararları oldu bittiye getirmeye çalışan bu sendika geçen senede yaptığı gibi bir algı çalışmasına tekrar başladı. Toplu sözleşmeler yetki tespitiyle değil, yine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın verdiği yetki belgesiyle yapılır. Sanki mahkeme yetki belgesi vermiş, bakanlıklar buna itiraz etmemiş, haklı bulmuş gibi iki bin yirmi iki Temmuz ayı sendika üye istatistiklerinde üye devşirmek için bu yola başvuruyorlar. Malum sendikanın genel başkanı Temmuz iki bin yirmi bir sendika üye istatistiklerinde sendikasının üye sayısı iş kolu barajı altında kaldığında o süreçte çağrı merkezlerinde çalışan ve on nolu iş kolunda yüz altmış bine yakın işçinin iş kolları on numaralı iş kolundan çıkınca Ocak iki bin yirmi iki sendika üye istatistiklerinde barajları delerek geliyoruz demişti. Gördük. Temmuz iki bin yirmi birde sıfır nokta doksan sekiz olan üye oranı Ocak iki bin yirmide sıfır nokta seksen sekize geriledi. Buradaki amaç nitelikli ve sizlere yakışır iyi bir toplu sözleşme yapmak değil, Temmuz iki bin yirmi ikide yayımlanacak olan sendika üye istatistiklerinde sizlerin üyeliklerini dolgu malzemesi olarak kullanmaktır. Son konuşmasında da malum yapının genel başkanı yüzdelik dilimler, eğitim farkları gibi konulardan bahsediyor. Kendisini hatırlatmak istiyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda ve İl Göç İdarelerinde daha yeni toplu sözleşme yaptınız. Bu kurumların hangisinde bu saydığınız hakları aldınız da Gençlik ve Spor Bakanlığı işçilerine vaatte bulunuyorsunuz? Biz sendikalar vaat kurumları değiliz. Biz sizlere boş vaatlerde de bulunmuyoruz. Sizler bizim sendikamızın hangi hakları üstünü koya koya mücadele ede de aldığını herkesten çok daha iyi biliyorsunuz.
Oluşturdukları algı sadece ve sadece sizlerin üyelikleriyle iki bin yirmi iki Temmuz ayı istatistiklerinde barajı geçme kaygılarından başka bir şey değildir. O yüzden sizlerden ricamız süreci sağlıklı bir şekilde izleyerek beklemeniz yönündedir. Malum yapı, eğer sendikamıza üye olmazsanız geriye dönük haklardan yararlanamazsınız diyerek yine hukuk bilmezliğini ortaya koymaktadır. Toplu sözleşmenin imza tarihinden önce sözleşmeyi yapan sendikaya üye olmazsanız bile vereceğiniz dayanışma aidatı dilekçesiyle toplu sözleşme farklarından yararlanabilirsiniz. Bunun üzerinden insanları korkutup geriye dönük toplu sözleşme farklarını alamazsınız diyerek sendikacılık yapmak iş bilmezliklerinin en bariz örneğidir. Sanki bir toplu sözleşme sürecine başlamış gibi anket çalışması yaparak, ki bunu bir sene önce daha önce de yapmışlardı, insanlara yalan yanlış bilgiler vererek algı oluşturmak doğru değildir. Sizlerin yükseltmiş olduğunuz sesinize kulaklarını kapatmış bu ikbalcilerin yapmak istedikleri şey geçmişte de olduğu gibi yine her şeyi unutturmaya çalışmaktır. Bu yaptıkları sendikamız için şaşılacak bir durum değildir. Sendikamız Tez-Koop-İş'in geçmişte olduğu gibi bugün de ifadeleri nettir. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda yaklaşık kırk yıldır ilmek ilmek işleyerek, mücadele ederek kazanmış olduğumuz hakları ucuz hesaplar yapan bu tip yapılara yok ettirmeye niyetimiz asla yoktur. Bu duruma asla müsaade etmeyeceğiz. Bu kazanımları koruyup geliştirmek için hep birlikte mücadelemiz devam edecektir. Bu süreçte Tez-Koop-İş Sendikası ile birlikte kazanılmış olan haklarına sahip çıkan, sendikamıza üye olan, yan yana yürüdüğümüz bütün üyelerimize teşekkür ederiz. Ayrıca seksen bir ilde gece gündüz demeden, hiçbir karşılık ve menfaat beklemeden kendi ve çalışma arkadaşlarının haklarına sahip çıkan, birlikte yol yürüdüğümüz ve mahkemenin vermiş olduğu anlam veremediğimiz karara rağmen dik duruşunu ve mücadelesini asla terk etmeyen tüm temsilcilerimize de özellikle teşekkür ediyoruz. Son olarak Gençlik ve Spor Bakanlığı işçilerini ikbal kapısı olarak gören malum yapıya şunu söylemek istiyorum. Çabalarınız nafiledir. Gençlik ve Spor Bakanlığı işçileri sizlere gereken cevabı vermiştir. Gençlik ve Spor Bakanlığı işçilerinin ve onların ailelerinin geleceği sendikanızın geleceğinden çok daha önemlidir. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Tez-Koop-İş.